Veri tabanı ile ilişki kurulduktan sonra gerekli sorgulamalar grafik ekran üzerinden yapılabilir. Bunun için sorgu menüsünden obje özelliklerini sor işlemine girilir. Ekrandan ilgili parsel seçilir. Açılan pencerede iki sekme yer almaktadır. İlki obje özellikleri tablosu, diğeri ise dağıtım veri tabanına ait olan özellikler sekmesidir. Burada ilgili parselin veri tabanı kayıtları yer almaktadır. Satırların yanında bulunan artı butonlarına basılarak ilişkili kolonların bilgilerine ulaşılabilir. Grafik ekranda yapılan sorgulamalar sonucunda veri tabanı kayıtlarına ulaşılabileceği gibi veri tabanı kayıtlarından da grafik objelere ulaşılabilir. Bunun için bağlantı yöneticisine girilir. Bağlantı yöneticisinden parsel tablosu açılır. Açılan tabloda ilgili parselin satırına tıklanarak grafik ekranda o parsele ulaşılabilir.